Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zıplamasın ölürsün diye bir oyun oynuyoruz. Bunu alabiliyor muyum? Kullanamıyoruz arkadaşlar. Neyse havalı olsun abiciğim. Şöyle durmuyor mu? Havalı olalım biraz. Hadi oyuna girelim. Heh, bizi de alsın. Abi ben niye bir canım var? Neyse ben o bir canımla ölmem. Bir bu çocuğun niye iki canı var ya? Şuraya ise böyle şöyle o itme var mı oyunda? Ya nasıl ya? Arkadaşlar bu oyunu hileli ben çünkü. İsmi de çalıntı zaten. Cevapla veya öl. U P D renklendir veya öl. Çalıntı arkadaşlar şimdi ya. Zıpla veya öl. Bayağı bir çalıntı olduğu belli zaten. Oo, oo. Aa, yarışma. Yarışma vardı. Şöyle ben yarışlardayım yalnız. Şuna basarsam. Oo, oo. Abi sıfırlıyormuş ya. Sıfırlayınca ne oldu? Para mı aldım? Aa, çıktım. Çıktım geri giremiyorum ha. Şurada uçalım. Aa, yarış oyunlarının kopyası. Hoppa. Burada hareketler yapıyorum ama çok bir şey kazanmış. Yani en baştan başlamadı değil mi? Heh, tamam. Checkpoint'imiz varmış arkadaşlar. Oo. Tamam. Arkadaşlar <laughs> arabaya hareket yaptırdım. Gör, gördünüz mü orayı? Arabaya hareket yaptırdım. Tamam sinirlenme. E böyle dümdüz. Tamam. En azından aşağı düşmedik.
Bu arada atlama tuşu şey tuşuna benzemiyor ama. Dur bir dakika. Gitme tuşu atlama tuşuna benzemiyor ama. Bir dakika bir dakika. Geri gel. Öne bas. Geri ön. Geri ön. Evet. En baştan. Heh. En baştan başlatma. Woo! Geçtik. Sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum. Oy. <laughs> Biu, biu. Aa, tamam. Arkadaşlar bir dakika sonra videoyu kapatıyorum zaten saat geç oldu. Uçacağız. Tamam. Ya. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Tamam. Burada yavaş gitmeyi öğretiyor bize. Biz çünkü hızlı gidiyoruz. Tamam bak. Hayır. Bunu bana yapma. Neyse arkadaşlar. Bakın şurayı geçme taktiği. Uy, drift'i gördünüz mü? Gerçi bu çok drift sayı. sayı. Bir dakika arkadaşlar, ben burada drift atma yolunu buldum. Bir dakika. Bunu böyle yaparsa. Bir dakika bir dakika, bu denemeydi. Hop. Olmuyor arkadaşlar, bu şimşek gibi uçuyor. O zaman şimdi. Abi aslında böyle geçiliyor. Bas. Tamam, geçtik sonunda. Nasıl geçeceğim biliyorum. Hop hop hop. Olmadı. Hop. Şuradan hemen like at. Öldüm.
Ne? <laughs> Gereksiz şekilde oldu. Hayır arkadaşlar. Yapacağım. İki dakika kaldı zaten yapmama. Woo, woo. Ay. Aa, sen de mi geçemiyorum burayı? Geçtim. Hayır sakın. Hayır. Ah, yöntem. Bakın arkadaşlar. Şuradan alıp uçarsam güzel olur aslında. Bir dakika hocam, tuş takılı kaldı. Şöyle. Abi tuş. Heh, düzelmedi. Roblox hatalarını böyle şey yapabilirsiniz. Şöyle deyip oyuna geri dön dediğinizde o düzeliyor. Ay. Ay. Adam benden sonra geldi ve beni geçti. Neyse, önemli olan yenmek değil. Önemli olan bitirmek. Bir dakikam kaldı arkadaşlar. Geçtim. Hayır. Çok iyi. Hayır. Abi ben oraya geçerim. Erkekler zor tarafı seçer. Olmuyormuş. Bizi illa o yollardan geçtireceksin ha. Oy arkadaşlar iki dakika. Bir dakika geçmiş. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Saati yani kaçmış, bir dakika bakayım. Şöyle. Arkadaşlar tamam, hadi görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.